Tamam. Bir ara pişirdik. Hadi. Tendirimiz soğudu. Tekrar çölden alıp atacağız. Tendirimizde de ateş var. Yanacak böyle bir de alaplayacak. Bir de kızarsın tendir. Kızardıktan sonra yine ekmeğimizi tekrar yapacağız. Şimdi yanacak.
Sabah hamuru kaçta yapıyorsun?
Sabah ezende hamur yapıyorum.
Evet, sonra?
Hamurun tuzunu atıyorum, mayasını atıyorum, hamurunu yapıyorum ılık suda. Üstünü kapatıyorum. O kabardıktan sonra gel tendiri yakıyorum. Bir de tendirde yapıyorum ekmeğimi. Çocuklarıma, oğlumun payını ayrı veririm, kızımın payını ayrı veririm, torunlarımın payını ayrı veririm. Çünkü ana yüreğidir, boğazdan geçmiyor. <laughs> Bala, bak. Ekmeğimizi yapıyoruz. Burası Iğdır'dır. Köy yoludur. Kendin yapacaksın, kendin edeceksin. Almaktan başa çıkamazsın. Hamurumuzu yaparız, ekmeğimizi pişiririz, ineklerimizi sağarız. Sütümüzü, peynirimizi, yağımızı kendimiz yaparız. Paramıza da o kadar değer vererek paramız da boş yere gitmez. Her şey almaktan olmaz, her şey pahalıdır, yoktur. Öyle ya, yazık, neyse kış olsun gelsin. Bak.
Evet.
Ola pişirmeye gelende ben tek. Ola yemeğe de gelende 10 tanesi yer. Bu nasıl olur? Ha? Analar yapar, balalar da yer. Ha. Ama bak böyle bak.
Vallahi inekleri sağmamışım daha. Sabahleyin sağmışım, akşam sağması da hala duruyor, ben bekliyorum. Ekmek yaptım, saat 6'da git inekleri sağacağım. Bir de getireceğim, onu peynir yapacağım. Bir de yoğurt mayacağım, bir de onu yayacağım, bir de onun yağını şorunu çıkartacağım. Ya bak. Dünya böyle gelmiş, evlat böyle de gidecek. Ne yapalım, mecbur. Hayat böyle. Yapacak bir şey yok.
Çekeyim, aile olarak oluşmuş.
Hadi konservelerimizi doldururuz.
Evet.
Bak, kışında dur sana göstereyim evlat. Bunlar melemelik. Sada meleme yapıyoruz.
Evet.
Aa, bunlar fasulyeli. Her yemeğe giriyor. Etli, kıymalı, çok güzel oluyor. Aa. <coughs> Bak. Hadi. Bu bizim şurak peynirimizdir. Şurakta bekletiyoruz.
Tuzlu peynir.
Tuzlu peynir. Sonra şorumuzu olanda bir daha da şorumuza vuruyoruz. Bu şekil bidonlara şuradan peyniri bu şekil bidonlara basıyoruz.
Evet.
Bunları böyle ağzı kuru böyle bırakıyoruz. Suları çekildi mi sonra açıp yeriz. Bak bu salçamız. Kışın kendi bostanımızdan, domatesimizden tuttuğumuz salça. Bunu kışın getirip böyle doldurup kışın şişeler, kavanozları doldurup getirip kullanıyoruz. Bunlar bizim kendi nohutlarımız. Hepsini kendimiz ekip kendimiz yapıyoruz. Yani çok para, çok masraf etmiyoruz. Yani boş durmak yok. Karışka nasıl topluyorsa her insan halkı karışka gibi toplaması gerekir. Boş durmayın, oturmayın.
Kişiye geldi. Ama yabancı şu ki. No.
Nasıl kimse ziyaret etmek.
Vay. Valla tutuyor. Valla oynama.
Dur bir ben temizleyeyim bir.
Hem uzadım mı?
Yok yok, kenarı pistir.
Hala gel yanıma, bir tane su uçan ev yapalım. Tamam mı? Yani suyun üstünde bir ev yapalım. Aa, bana suyun üstünde zeminini yap evi, ben de kendi evi yaparım ama, tamam mı? Vallahi ben zeminini yaparım.
Görünmüyor.
Eve gidelim o zaman. Gel o zaman bir 2 dakika, 3 dakika, bir dakika bir eve gidelim.
Ben de
Al popoma tekme at. Dede. Yok.
Hani kokusunu gel.
İyi de yani.
Bu benim telefonumdur.
Buraya mı koyuyorum?
Hala, hala, hala. Hala bir tane videoda bir tane videoda bir tane çocuk öyle bir bebek balık kokuyor, balık. Sen balık kokuyor ya.
Rolü me poçsi da ser hep tu.
Dede, bence bunu al şeyden ha, ekmekten.
Oğlum doğru diyorsun, ben de bunu ekmekten Atayım.
Yani atsana hemen. Bunu bir atsana hemen.
O işte boş ver, yazık o da öylesin, o da öylesin.
Yani at at.
Nereye atayım? Çöpe mi atayım?
Eve at. Bizim eve at.
Sizin eve. Sen de evde canın sıkılır tek yapamırsan. O yüzden özüne arkadaş arıyorsun.
Sana gel eve gidelim.
Oğlum sen bak özgürsün, hastalanacaksın, başıma bela olacak sana.
Ama nene ben de bunu eve gidelim diyorum ya. İyi mi? Kötü mü yapıyor?
Yok sen iyi yapıyorsun canım, kötü yapmıyorsun. Sen git, o bana yardım ediyor.
Nene yardım etmiyor.
Nasıl yardım etmesin, boş ver.
Hala. Bana ev bize bunu yap. Ben de.
Su da yapmadık normal sırada.
Neden?
En azından
Ama bana yeni yeni yap. Hala o zaman eve gidelim. Nene ne ya? Onu eve gönder ben. Evde onu.
Dur o hamurları benim elime versin, az kaldı da gidersiniz, dur. Evde de hamur var, onu da bana getirin de bir yolu gidelim.
Ne?
Ne?
Ne dedi?
Evde de hamur var.
Nene ne boş ver hamuru, sen tek yap onu. Sen onu tek yap ya. Nene, nene sen onu tek yap, tamam mı?
Neyi tek yapayım kızım?
Öbür hamuru.
Tamam, o günü ben tek yapacağım.
Ama neden bunu aldım buraya?
Kimi?
Halayı.
Halayı niye buraya aldım? Vallahi halayı ben almıyordum. Hala dışarıya çıktı. Ben dedim o zaman gebesi yardım et.
Yani nedir? Neden?
Oğlum nedeni var mı? Dedim gel yardım et, neden? Ne neden olacak?
Nene Evde boş boş dursun ya. Canı sıkılıyor.
E niye canı sıkılıyor? O bana yardım etsin.
Bana ne?
Nasıl bana ne?
Nene bu ekmek yapmayı bilmiyor.
Biliyor, biliyor.
Bilmiyor.
Nasıl bilmiyor?
Ekmeği elden elde al. Sonra al kendi.
Evet.
Kendi.
Kuru gel. Ağzını. Ağzını, ağzını dedi. Ağzını, ağzını sen de yapıştırsın.
Halayı eve götürelim. Hala eve, eve, eve.
Kuzey, niye saklanıyorsun?
Ben burada durmak istiyorum da burası gölge ya.
Emin misin?
Evet, gölge.
Hadi bakalım.
Hala. İnsanlar ne? Bir yılan.
Evet.
Hoppa gamıslar. Ye ye. Hoppa gamıslar. Ye. Hoppa.
Bunlar yok işte.
O kadar zahmet oradan boşa gitti.
Niye WhatsApp'tan göndermedi?
Hala.
Uzundu, gitmedi.
Bana pirinç mi, şey mi?
O değil, o değil. Sabahki.
Ha, önceki. Neyse, nasip yokmuş.
Nasip aynı.
Hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Hoppa hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Hoppa hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Hoppa hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa gamıslar. Hoppa hoppa gamıslar. Hoppa gamıslar. Nene, aa, birazı kalmış tendurda.
Bir şey olmaz, o da kalsın.
Nene, iyidir ha. Kendi keyfini bilmiyorsun ha.
Ha.
Sen keyfini hiç bilmiyorsun. Orada dur. Ben burada duruyorum. Bana yeni meydan yapacağım, biliyor musun? Camcı.
Ben keyfimiz bozmayayım. Hadi siz orada yapın.
Ekmek de çıkmaz ya. Sen git evdeki şeyi de getir, hamuru da getir. O sinimliği el ayaktan götür. O suban burayı toprağa elin önce bu bezimizi oradan al.
Ben de gidelim.
Gel bir yukarıya koyalım şunu.